Hepinize merhabalar arkadaşlar. Konum bildiriyorum. Neredeyiz Derin?
Derinle kanalındasınız hepiniz.
Hoş geldiniz.
Woohoo!
<laughs> Arkadaşlar biz bugün neredeyiz?
Yine dükkandayız.
Ay gösteremedim böyle. Minnoş dükkandayız. Sizler için neye geldik Derin?
Tek renk turuncu.
Evet, tek renk turuncu kırtasiye alışveriş çekeceğiz arkadaşlar. O zaman ne yapıyoruz? Kanala abone olduysak, videoya like attıysak eğlenceli kırtasiye turumuz başlasın mı Derin? Hadi başlasın. Aşkolar Köşesi'nden hepinize merhabalar arkadaşlar. Evet, bugün Derin yok, benle birlikte çekiyorsunuz Aşkolar Köşesi'ni. O zaman hiç vakit kaybetmeden hemen başlayalım mı? Evet, bugünkü ilk ismimiz arkadaşlar Reyyan. Şöyle gösterebiliyorumdur inşallah. Evet, ikinci ismimiz Kumsal. Üçüncü ismimiz de Belinay. Evet arkadaşlar, ne yapıyoruz? Videolarımızı sonuna kadar izliyoruz. Videolarımızı izlerken like atıyoruz, e, yorum yazıyoruz ve abone değilsek ne yapıyoruz arkadaşlar? İzleyip izleyip geçmiyoruz. Bu beni çok üzer, Derin de çok üzer. O yüzden bizim üzülmemizi istemiyorsanız abone olmadan geçmeyin kanalımıza. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın. Evet, hadi başlayalım bakalım. Yine sepetimizi aldık.
Demek ki masraf bekliyor.
<laughs> Evet. Burada hemen girer girmez ne gördün? Ne bunlar?
Mektup kartı.
Mektup kartı mı?
Bu ne be?
Yok ya, bence böyle bir şey gerek yok.
Okey.
Yok yok. Bunlara bakmayalım hiç boşuna.
Hiç gerek yok.
Evet, bu taraftan başlayalım hadi. Hadi bakalım turuncu neler bulacağız?
Ha, bak şans kurabiyesi de turuncu.
Şans kurabiyesi mi? Ama turuncu değil Derin. Turuncu alacağız. Alacağımız her şey turuncu olmalı.
Ha, kalem arkası.
Al. Kalem markası. Böyle turuncu bir kalem markası bulduk arkadaşlar. Tamam, bir tane bunu alıyoruz ama bunu ben elimde tutayım. Çünkü sepetinden düşebilir.
Tamam.
Evet, devam et bakalım. Turuncu başka neler alabiliriz?
Şu tarafa gidelim mi?
Gidelim hadi. Evet, bence buradan başlayalım.
Evet, bu taraf, bu taraftan bak.
Evet. Her şey turuncu olmak zorunda Derin. Anlaştık mı?
Evet, ay evet.
Evet, turuncu neler bulacağız? Bakalım.
Kalem tıraş.
Aa, çok tatlı değil mi arkadaşlar? Bakar mısınız? Turuncu kalem tıraş bulduk.
Hemen buldum böyle.
Bunu böyle sepetimize ekliyoruz.
Bak böyle uçlu kalemler var.
Bakalım, ama kalem siyah.
Evet.
Şuralardan bakabilirsin bak turuncu.
Ben kurşun kullanmıyorum.
Neler bulabilir. Evet, uçlu kalem kullanıyor Derin. Şu cüzdanımı da şöyle bırakacağım ben.
Turuncu.
Bakayım. Bu sarı değil mi?
Bu açık turuncu.
Aa, turuncu. Evet, içi turuncu. Evet arkadaşlar. Kamerada aslında çok net değil mi? Bayağı turuncu. Böyle turuncu bir kalem aldık.
Aynen.
Ee, bence dikkatli bak Derin.
Wow.
Bence çok şey kaçırıyor olabilirsin.
Sen böyle baktın şuraya ama.
<laughs> Yok, ben de bakıyorum işte bir şeyler kaçırmayalım turuncu diye. Gel bakalım.
Bunlar sarı galiba. Turuncu. Aa, Derin. Bak turuncu.
Ah.
Bu mu? Bu mu?
Bence bu.
Bu mu?
Evet.
Arkadaşlar bakın çok güzel. Böyle bir uçlu kalem.
Bu da çok tatlı.
Sarı gibi gözüküyor ama arkadaşlar gerçekten turuncu. Sence hangisi?
İkisi.
Bence birini seçelim.
Bunu.
Tamam hadi. Bunu alıyoruz arkadaşlar. Böyle turuncu. Neden sarı gibi gözüküyor videoda ya? Bayağı turuncu yani.
Biraz açık turuncu oldu.
Bakın arkadaşlar bunlar sarı, bunlar turuncu.
Biraz açık turu açık böyle turuncu oldu.
Aa, yo, bence gayet turuncu yani ama bayağı sarı gibi gözüküyor. Olsun. Ee, turuncu başka neler bulabiliriz buradan? Hadi böyle devam edelim. Gel bakalım.
K K K K K.
Böyle dönelim. <laughs> Turuncu.
<laughs>
Bak burada bir sürü şeyler var.
Bunlar benim benlik değil.
Neden? Bak bunlar çok güzel.
Ben bunları sevmem. Böyle turuncuları sevmiyorum.
Hmm. Nasıl? Turuncu alışveriş yapıyoruz ama şu anda.
Hayır öyle turuncu. Şimdi daha güzel böyle fosforlu turuncular.
Hmm, öyle turuncu. Anladım, tamam. Ya şu kalemlerin güzelliği çok güzeller ya. Ben bayılıyorum bunlara.
Çok güzel. Turuncu değil mi bu?
Hayır bu turuncu değil, bu kahverengi değil.
Sütlü kahve gibi.
<laughs> Evet turuncu değil. Şurada turuncu başka neler bulabiliriz?
Aa, turuncuları gelmiş.
İşte bak turuncu. Gördün mü?
Aa, bak turuncuları gelmiş.
Aa evet tamam alabilirsin. Hadi bir tane de o turuncudan al. Bak bu da çok güzel. Bu kalem de çok güzel.
Sen bunu da alalım. Bak gösterelim şöyle.
Evet onu gösterdim ben arkadaşlar.
Bir de hep böyle.
Arkadaşlar bu evet kapsül şeklinde e, kalem.
Tükenmez.
Salladığın zaman tükenmez kalem içinden böyle uzuyor kalem.
Wow.
Şunların güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar?
Biz, benim şundan var.
Aa şu çok güzel.
Benim bunun uzundan var. Şundan var benim.
Evet. Evet sende ondan var biliyorum ama bunlar da gerçekten çok güzel Derin.
Evet bayağı güzelmiş.
Şunlar da güzel ama tam turuncu değil gibi.
Minnaklar.
Aa bak Derin. Bu çok güzel.
Düşüyordum.
Bak turuncu.
Aa!
Evet renkli ama kalemin dışı tamamen turuncu sonuçta. Alabilirsin.
Bayıldım.
Başka devam edelim mi şuradan?
Benim aşkım bir tane.
<laughs> Ne buldu acaba? Evet fosforlu kalemlere geldik. Fosforlu kalem. Küçücük ya minicik çok güzel.
Ama mor.
Ama kalem turuncu sonuçta alabilirsin.
Ama turuncusu bu bak. Bak turun, turuncusunu tekte buldum bak.
Hmm. Bakayım. Aa kalem de turuncu. Evet tamam bence de bunu alalım.
Çünkü bak saplarından anlaşılıyor.
Evet anladım. Tamam okey onu alalım. Başka turuncu.
Ve bu turuncuya aşık oldum.
O turuncu mu Derin?
Turuncu.
Aa evet turuncu kalemin ucu.
Aşık oldum bu arada.
Tamam bir tane de bunu alalım.
Ben de şundan var. Şunlardan, şunlardan falan var.
Tamam hadi bir tane de bunu alıyoruz turuncu olarak arkadaşlar.
Arkadaşlar burada size minnoş dükkana gelince kesinlikle fosforlu kalem almadan kaçmayın.
Evet fosforlu kalem bizim zaafımız arkadaşlar biliyorsunuz. Bak böyle bir turuncu buldum. Bu da çok güzel. Bundan sende var ama bu renk yok zaten.
Evet şu, şu var bende.
Evet bu renk var sende sarı.
Hatta ben bunun için İçine su doldurmuştum.
Gerçekten mi?
Evet ama yok artık boyuyor ama. Boyuyor.
Boyamıyor mu kalemin?
Boyuyor.
Bozuldu mu?
Hayır boyuyor.
Ah bu kızlara. Arkadaşlar böyle bir de turuncu aldık.
Aa, ölüyor.
<laughs> Bak burada böyle küçük turuncu kalemler de var. Bunlar da çok şeker derin. Bir tane de bundan alalım.
Evet ben de şundan var. Şu lilasından var.
Evet çok güzel. Burada bir tane turuncu kalem buldum.
Onunla şaka yap.
Tamam, bir tane de bundan alalım.
Oha görünüşe bak.
Bence gayet. Evet bakar mısın? Cüzdanımı çekeyim. Bak şöyle yapalım. Hatta şunu da şöyle koyalım.
Biraz defterler falan da gelince biraz güzel olacak.
Evet bakacağız. Çok güzel turuncu bir görüntü oldu arkadaşlar. Şurada turuncu bir kalem var mı bakalım.
Oha! Çok güzel.
Bir saniye. Bak şurada bir tane turuncu sukuşili kalem buldum. Bakar mısın?
Çok güzel. Yeni gelmiş bu.
Evet bunlar yeni gelmiş. Hadi bir tane de onu al bakalım.
Alıyorum. Ama bunun kalemi kapağı açık.
Kapağı mı açık? Dur bakalım. Kapalı olanı bulalım. Bir saniye. Tamam bunun kapalı.
Kapağı.
Evet bakalım bakalım başka neler var arkadaşlar.
Güzellikleri.
Ay ben aslında turuncu çok seviyorum ama böyle de görünce dayanamıyorum.
Rengi çok alacağım.
Alacak mısın? Emin misin?
Çok güzel.
Ama çok kalem aldık sanki Derin ya. Bence bir şey söyleyeceğim. Bak az önceki turuncuyu bırak, bunu al bence. Bu daha güzel. Şu turuncuyu bırakalım bence. İki tane küçük olmasın.
Bence de. Çünkü ben de bunun lilasından var.
Evet farklı rengi var. Şöyle turuncu aldık arkadaşlar. Tekrar göstereyim. Bu turuncu kalemi aldık biz. Evet kapat. Bakalım bu taraftan devam edelim. Gel.
Burada mı?
Buradan gel. Arkadaşlar şu defterleri geçen günde göstermiştim. Ee, Derinle geldiğimizde almıştık. Çektik bunları biz size.
Ay, bakın şimdi.
Burada turuncu. Lütfen müziği.
Onu, onu izlemeyenler için.
<laughs> Evet şifreli bir defter. Şifresini, şifresini tuşladığınız zaman e, açılıyor defter.
Ve müzik çalıyor.
Evet müzik çalıyor. Buradan devam edelim mi Derincim? Turuncu.
Size bir şey göstereyim mi? Bak bu kodlu var. Bir de bir şey göstereyim mi?
Göster bakalım.
Bak bir de şu var. Benim arkadaşım, arkadaşlarım da onlardan var.
Tamam bırak.
Bak bu.
Tamam.
Bak.
Evet.
Bu bunu böyle istediğin gibi şekillendirebiliyorsun.
Hmm, giydirmeli.
Ve arkada stickerları var böyle. Bak.
Aa, tamam ben sana bunu sonra hediye olarak alayım.
Bak stickerları var.
Okey mi? Tamam sonra hediye alayım çünkü turuncu değil bebeğim o.
Okey. Oha. Tasarlarına bak.
Ama bu rengarenk. <laughs> O yüzden alamam onu, kusura bakma.
Güzel. Oha.
Taçlar çok güzel. Yok ya vermedim ben onu. Turuncu bir toka bulalım mı hadi?
Güzel.
Ama o pembe. Bak turuncu bir toka buldum ben sana.
Hayır o da kötü.
Bence güzel tatlı bir toka ya.
Anne senin bağımlılığın bu arada.
Evet çok güzel ama turuncu değil.
Hı hı.
Derin o turuncu mu anneciğim?
Anne turuncu.
Bebeğim saçmalama, bu turuncu mu?
Turuncu.
Bebeğim bu yavru ağzı falan diyor. Bu pembe tonlarının alt tonlarından bir renk. Turuncu değil bebeğim, saçmalama. Turuncu şunu buldum ama ı-ı, Derin takmaz bunu arkadaşlar.
Arkadaşlar. Her zamanki bayıldığımız kediler.
Evet bir saniye şurada bir turuncu bulacağım Derincim. Turuncu turuncu.
Onlar da çok havalıymış.
Turuncu yok arkadaşlar. Burada turuncu toka bulamadık. To- toka almayacağız o zaman.
Ama.
Aa, şurada buldum. Ama bunlar da pembe turuncu. Pembe ile turuncu uyumu da bence.
Wow.
Şurada bir toka var Derin. Bak.
Anne saçmalama, o da yavru.
Hayır, bildiğimiz turuncu bebeğim.
Bak şu burayı burası yavru az.
İyi tamam, sen bilirsin.
Ben de güzel değil.
<laughs> Efendim anneciğim, geleceğim.
Anne gel hadi ya.
Aa bak, senin saç boncuklarından da varmış burada. Aklımızda olsun, biterse almaya buraya gelebiliriz.
Bak. Her zaman sevdiğimiz kediler.
Evet merhaba. Ay sesi özlüyorum ben böyle kedileri falan görünce ya. Eve gidelim bir an önce. Sesi çok özledim. Hadi turuncu bir anahtarlık alalım mı? Bak bence tut turuncu.
Hiç güzel. Ben çok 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 yer kaplar.
Baksana çok güzel. Çok tatlı.
Bu daha güzel.
Ya bence bu diyorum ben.
Bu.
Çok turuncu ama bak bu daha güzel. Tamam, bir tane de bundan alalım.
Bu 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 bu.
Hadi bu da benim hediyem olsun.
Bu da bu.
Başka? Buralarda başka bir şey. Aa bak turuncu bu da varmış Derin.
Yok ya.
Tamam. Turuncu yüzük mü arıyorsun?
Evet ama takmak istedim.
Tamam. Turuncu. Hem de sana hmm, havuç. Tak bakalım parmağına.
Avuç.
Arkadaşlar şimdi şöyle turuncu bir yüzük. Benimle evlenir misin Derin? <laughs> Benimle evlenir misin Derin?
Evet.
<laughs> Diş çekeyim mi? Şöyle diş çekiyorum arkadaşlar Derin'e. Evet şöyle yüzüğü takıyor. Ay yüzüğü takamadım, şu parmağına takayım, neyse idare eder. Sonra açarım. Bakayım. <laughs> Senin o tombik ellerini yerim ben.
Koyduk.
Öyle koyma onu.
Şöyle koyduk.
Onu benim avcı. İyi, ama düşmesin, tamam dikkat et. Burada turuncu alacağım başka bir şey yok. Ya, ya Derin.
Bu ne?
Tom ve Jerry bilekli. Çok güzel değil mi?
Evet. Bu çok güzel.
Çok güzel ama turuncu değil.
Alalım.
Ama turuncu değil. Yıkılmadım ama ayakta da değilim arkadaşlar. Çünkü hastayım.
He aşkım.
<laughs> Evet turuncu başka. Bak turuncu bence bunu alalım bu sefer.
Hayır ben bunu seviyorum.
İyi tamam hadi. Uf, yine stabilo yine stabilo arkadaşlar. Kusacağım artık stabilo stabilo.
Bir tane de bunları şaka yaptım.
Tamam bir tane de bundan alalım. Evet turuncu. <laughs> Hiç defter almadın. Tamam kalem, kalem turumuzu burada sonlandırıyoruz.
Yok.
Turuncu bir defter bakalım.
Tamam.
Bak ama etrafına bakmadan geçiyorsun sen.
Hayır ben bunlara baktım da yok.
Tamam diğer reyona geçelim o zaman. Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Alt kata gidelim.
Alt katta alacağımız bir şey yok ama çantalar falan var.
Bak bak benim sığmayan sığmayan fosforlu kalemlerim için.
Ama turuncu değil. Ben sana ona farklı bir şey alacağım. Bu olmaz. Evet turuncu başka bak. <gasps> Çok güzel.
Ben renksizlerdim.
Derin. Doku içi sarı renk. Hayır dokusu çok güzel. Bunu alalım.
Tamam.
Çok güzel.
Ama renkli.
İçi renkli ama dışı turuncu sonuçta.
O zaman ben
Burada burada da turuncu yok.
ya anne bak iki bin yirmi dört planner.
Sen neden turuncuyu seçtin? Tamam. Daha sonra onlar.
iki bin yirmi dört planı.
Sen turuncuyu neden seçtin peki? Hiçbir şey bulamıyoruz turuncuya dair.
Niye?
Sadece kalem bulduk arkadaşlar.
Evet bu arada.
Var mı orada?
Onlar da turuncu bir renk.
Bak burada olabilir. Sanki yok mu burada turuncu bir şeyler? Dur bakalım. Arkadaşlar ayakta zor duruyorum çünkü çok halsizim. Başım çok ağrıyor.
Güler ablanıza bir geçmiş olsun diyelim. Çok çok seviyorum annemi ya.
<laughs> Ya aşkım, anne de seni çok seviyor.
Gel hadi aşağı inelim.
Bebeğim benim. Aşağı mı? Dur cüzdanımı alayım arabanın içinden. Evet arkadaşlar, şimdi bizim turuncularımız burada böyle dursun. Hadi bakalım. Ama burada bir şey yok ki senin alabileceğin turuncu. Hadi son iki parça bir şey daha al. Çok uzatmayalım bence. Turuncu bir tane hamur alabilirsin.
Turuncu sahte kalemi.
Kurumuştu o. Evet, ondan alabilirsin. Ee, bir tane de turuncu şöyle hamur alalım mı, oyun hamuru? Bir tane de şöyle turuncu oyun hamuru aldık arkadaşlar. Ay çok güzel. Turuncu bir tane. Neydi bu?
Unuttum ben bayağı.
Ee, Garfield miydi arkadaşlar? Yanılıyorsam düzeltin lütfen. Ya Derin turun. Hii, kocaman ve çok güzel. Pofuduk. Ay alamam Derin onu ya. Çok kalemliğim var ama.
Alacağım. Alacağım, alacağım, alacağım.
Neyse bir al bakalım eline şimdilik. Sonra düşünelim, karar verelim, tamam mı? Ay çok yakıştı turuncu da. <laughs> Senin turuncu bir şeyin var mıydı? Bir sivitin falan sanki. Yok muydu? Sana turuncu bir kazak alalım.
Ya ben bunlara aşığım, aşığım.
Bunlar ne peki?
Aşığım.
Bunlar ne?
Pembe.
Ne bunlar? Sticker mı?
Ya şunu bir turuncu olarak.
Kabul edemem, sarı.
Hay bu arada turuncu, kız turuncu.
Evet, kız turuncu. Doğru söylüyorsun. Tamam. Sticker mı onlar?
Sticker.
Her yere yapıştırabiliyor musun?
Sticker. Evet.
Tamam hadi sticker istiyordun zaten.
Zeymi something.
Tamam, bence yeterli diye düşünüyorum Derin. Yeter artık. Bak bir tane de bundan alalım. Turuncu bir tane de. Bundan alalım mı? Turuncu.
Alalım. Olur, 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 olur.
Tamam. Hadi buradan var mı? Son bir tane daha. Hadi. Sana otuz saniye veriyorum. otuz saniye içinde alabildiğin kadar turuncu alıp çıkacaksın. Hazır mısın?
Ama neyi kabul ediyorsun hepsini?
otuz saniye içinde turuncu ne alırsan.
Tamam.
Tamam mı?
otuz, yirmi dokuz.
Bence bak daha başlamadım ben ama işine yarayacak. Şimdi ben onların neden parasını ödeyeyim?
Tamam hadi.
Bence bu taraftan çık, bak tüyo veriyorum. Başlatacağım yoksa saniyeni. Buradan alacağın hiçbir şey yok. Arabana git. Evet hadi bunları arabana koy. Öyle başlatayım. Tamam mı? Al bakalım. Bunları arabana koy. Turuncu turuncu.
Arkadaşlar rengine bakın.
Çok güzel oldu. Al arabanı bence.
Hayır arabama.
Tamam hadi başlıyorum. otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki.
Bu olur mu?
<laughs> Beni bırakıp gidiyorsun ama.
Evet arkadaşlar, şimdi yirmide kaldım. yirmi. Derin nerede? <laughs> on dokuz. on sekiz. Buralara hiç bakmadın. on yedi. on altı. on beş. on dört. on üç. on iki. Bak bak. on bir. on. Derin. dokuz. sekiz. yedi. altı. beş. dört. üç. iki. bir. sıfır. <laughs> Yine de aldın mı bunu bulamayınca? Tamam hadi gel arkadaşlara gösterelim. Bence yeterli bu kadar.
Minik stabilo.
Aa, minik stabiloymuş, evet.
Denk getirdim.
Evet arkadaşlar, bence çok güzel bir alışveriş oldu. Şu kalemliğe emin değilim. Fiyatını bir gidip okut bakalım. Uygunsa alırım. <gasps> Ay onu ben bile kullanırım ya. Çok pofudikmiş, alacağım galiba. <laughs> Şöyle şurada göstereceğim ben size bunların hepsini. yüz seksen lira. İyi tamam hadi alalım gel. Gel. <laughs> Gel. Evet şimdi gösterelim.
Ben bunu vallahi almak istiyorum. Çok tatlı.
Tamam zaten alıyoruz. Derin şu kalemini bir açar mısın? Bir arkadaşlara bir gösterelim önce.
Tabii.
Tut bakalım. Hmm, içinde bu süngeri var. Sünger bence gayet kullanışlı. Çok güzel. Evet bir tane böyle bir turuncu pofidik bir e, kalemlik aldık. Yani böyle bir çanta küçük. Böyle el çantası gibi kalemlik olarak da kullanabilirsiniz.
Bakayım kaç para var.
E, cüzdanımı kapat <laughs> anneciğim. Böyle notluk aldık küçük. Oyun hamuru aldık. Böyle kalem, bol bol kalem aldık arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten. Bir tane defter bulabildik. Ben de bugün sanki çok havamda değilim arkadaşlar. Çok ayakta durmakta zorlanıyorum. Kalemin biri düştü anneciğim. Şöyle bunları falan, bu ben otuz saniye sayarken mi aldım bu turuncuyu?
Evet.
<laughs> Böyle anahtarlık aldık arkadaşlar. Şöyle kalem arkası aldık. Evet, bugünlük turuncu alışverişimiz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz videoyu like atmayı, yorum atmayı e, ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.
Hoşçakalın.